Sonunda beklenen şey oldu. Hapishanelerdeki isyanları bastırmak üzere yetkililer müdahale etti. Mahkumlar karşılık verdi. Küçük çaplı bir savaş başladı. Ömer işte o günün sonunda kendi koğuşunda ölü bulundu.
Çıkın. Ne dedim ben sana? Seninle işim bitmedi demedim mi?
Dayı, basacaklarmış burayı. Dışarıdan haber ettiler.
Ne dediler?
Ramiz dayıyı arka kapıdan çıkaralım diyorlar. Müdür demiş.
Ömer nerede?
Dursun'a, Ömer'in koğuşuna gidiyormuş. Görür gününü falan diyormuş.
Ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor. Bakalım bu açıyor mu? Ne zannediyordun lan? Kimsin sen? Seni öyle bir keseceğim ki leşinden kim olduğunu anlamayacaklar.
O kör anam var ya, o bile tanımayacak seni sana yaptıklarımdan sonra. Dur. Bir şey söyleyecek bu.
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben soydum orayı. Paraları da sakladım. Öldürme beni. Yerini söylerim. Zengin olursun. Öldürme beni.
Tamam. Söyle.
Tek sana. Onlara değil.
Ulan Ömer. Bunca sene. Az değilsin ha. Siz çıkın. Konuş. Niye gebermiyorsun lan?
Sende benim bir emanetim var.
Gel gel gel. Ömer! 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 Yetişemedim Ömer.